Herkese selamlar, sevgiler, kıymetli abonelerim, kıymetli takipçilerim ve çok değerli izleyicilerim. Bugün yine yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bu videoda biliyorum siz şimdi bayağı bir meraklanmışsınızdır. Oyun hakkında yeni bir bilgi bekliyorsunuzdur. Çünkü oyun dünden beridir çıkacağı söyleniyor. Ben de hatta dünkü videomda bizzat oyun yarın çıkar diye tahmin ettiğimi söylemiştim. Fakat oyun hala çıkmadı yani. Şu anda ortalıkta oyun yok. Ben bilirsiniz takipçilerimi merakta bırakmayı çok da sevmem. Bundan dolayı sizlere bir video çekeyim dedim. Sizler için güzel bir video çekelim dedim. Oyun neden hala çıkmadı? Oyun e, nerede kaldı? Ne zaman çıkacak gibi sorularda bu videoda yanıtlamış oluruz. Ondan önce bir şey söyleyeceğim. Ya tabii kimseyi kırmak istemem, kimseyi şey yapmak istemem ama ya arkadaşlar o kadar video çekiyoruz. Oyun ne zaman çıkacak adlı videonun altına da oyun ne zaman çıkacak diye de sorulmaz be abi. Ya videoyu izle yani, o kadar konuştuk, boş mu konuştuk? Ya o yorumları görünce üzülüyorum açıkçası. Yani keşke videoyu bir izleseniz, zaten cevabı orada. <laughs> Neyse arkadaşlar, oyun hakkındaki e, bilgilere bir geçelim bakalım oyunumuz nerede kaldı. Şimdi oyun hakkındaki bilgileri, en gerçekçi ve en e, sağlam bilgileri nereden öğrenebiliriz? Tabii ki Onur Güven Discord sunucusundan. Açıklama kısmında veya yorumlar kısmında vereceğim linkten Discord sunucuma gelin. En güncel bilgileri, en sağlam bilgileri sizler de erkenden öğrenin. Girelim Discord sunucuma. Benim Discord sunucum. Burada görmüş olduğunuz gibi bütün oyunlar için bütün güncel ve yeni taze bilgiler burada yer almaktadır. Ee, Muhammed kardeşime selam olsun, Melih'e de selam olsun. Görmüş olduğunuz gibi ekibim burada çalışıyor. En doğru adres burası abi. En doğru adres burası. Sizin bilgileri rahat bir şekilde öğrenebileceğiniz, en güvenilir bilgileri öğreneceğiniz en güzel adres burasıdır. Görmüş olduğunuz gibi tabii ki e, her konuda olduğumuz gibi bu konuda da hizmetimizi sunuyoruz ve e, Muhammed mesela bir bilgilendirme şeyi paylaşmış oyun hakkında. E, burada herkes bilgilendirme şeyi paylaşamaz. Belli başlı kişiler ve belli başlı araştırmalar sonucunda bu bilgilendirme paylaşıyor. Kimseyi yanlış yönlendirmek istemiyoruz. Şimdi oyun yapımcısı bir e, açıklama yapmış. Bu açıklamayı sizlere telaffuz etmeye çalışacağım. Dilimin döndüğünce arkadaşlar. E, oyunun Play Store'ya gönderildiğinden şüphe duyan herkese. Şimdi tabii ki çoğu kişi diyor ki oyun Play Store'ya gönderilmedi, yalan falan filan yani. Bana bile öyle şeyler geliyor. Oyun zaten gönderildiğinin ve inceleme için e, tutulduğunun kanıtı burada. Bu çeviri olduğu için biraz daha böyle bir e, mantıksız, e, devrik cümle halinde bir cümle ortaya çıkabiliyor. Ben bunun sizlere telaffuzunu yapacağım. Oyun diyor ki oyun zaten gönderildi ve inceleme aşamasında olduğunun kanıtı burada diyor. Ekran görüntüsü aşağıda.
Oyunun Play Store'da ne zaman yayınlanacağı hakkında daha fazla soru varsa Play Store'ya yazın diyor. Yani Play Store ile bir iletişim kurun, oyun niye çıkmadı diye. Bu Play Store artık oyunu ne kadar sürede inceler, bu Play Store'un e, belirlediği şeyler. Yani şu anda oyunun erken çıkması ya da geç çıkması bizim elimizde olan şeyler değil diyor. Cümlede onu söylüyor. Yapımcının dediği laf bu. Şimdi şu bir ekran görüntüsüne bir bakalım. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi oyunun e, şeyi de bu. Ne derler ona? Görüntüsü de bu. Ve burada görmüş olduğunuz gibi e, yapımcının almış olduğu bir teyit amaçlı bir e, kanıt var. E, yani yapımcı diyor ki oyun inceleniyor. Bu haber ne zaman paylaşılmış? on dokuz on altı. Yani e, zaten yeni bir incelemeye alınmış. Büyük ihtimalle yarın çıkar. Genelde incelemeler bir gün falan sonra. E, yani yarın çıkar büyük ihtimalle. Yarın olmasa bile şom ağızlı Melih'in dediği gibi, Allah'ın şom ağızlısı. Diyor ki pazartesi çıkar. Allah'ın şom ağızlısı. Melih benim ekipten bu arada. Ee, şom ağızlı diyor ki pazartesi çıkar. İnşallah onun şom ağzı e, yüzünden pazartesi ertelenmez. <laughs> Yok ama büyük ihtimalle yarın çıkar bence. Böyle değerli dostlar, Discord sunucuma gelmek istiyorsanız açıklama kısmında linkini vereceğim ve yorumlar kısmında. Hadi kendinize iyi bakın.